Merhaba çocuklar. Şimdi bugün sizinle verilişlerine göre isimler kaça ayrılır onu göreceğiz. İsmin ne olduğunu, özel isim ve cins ismi, tür adının ne olduğunu göreceğiz. Önce ismin ne olduğuyla başlayalım. İsim eş anlamlısı biliyorsunuz addır. Birbirlerinin yerine kullanılabilir. Canlı cansız bütün varlıkları tanımaya, onlara seslenmeye yarayan sözcüklere isim, ad denir. Evet, her canlı ve cansız varlığın bir ismi vardır mutlaka. Biz o isimle onlara sesleniriz. Örnek verelim. Masa, sıra, halı, kuş, Ahmet, deniz, bardak, köpek, Manisa ve daha birçok benzeri isim var çocuklar. Her varlığın mutlaka bir ismi vardır. Canlı cansız varlıkların ismi ve biz onlara isimleriyle sesleniriz. Şimdi verilişlerine göre adlar ikiye ayrılır çocuklar. Özel adlar, tür adları vardır. Tür adlarının diğer adı cins ismidir. Cins ismi. Biz özel adları biliyoruz. Dünyada tek olan, eşi ve benzeri olmayan varlıkların adıdır. Özel adları daha önce görmüştük. Dünyada tek olan varlıklardı. Bir benzeri yoktu. Özel adlar deyince neydi bunlar? Birincisi insan isimleri özel addır. Ceren, Mehmet, Atatürk özel addır. İkincisi şehir isimleri de özel addır. Dünyada çünkü tektir, bir tanedir. Manisa, İzmir, İstanbul. Üçüncü olarak ülke isimleri de özel isimdir. Türkiye, Almanya, Japonya. Çünkü dünya üzerinde başka Türkiye yoktur. Başka Almanya yok. Başka Japonya yok. Tektir bunlar. Dördüncüsü hayvanlara takılan isimler de çocuklar özel isimdi hatırlıyorsak. Boncuk, Karabaş, Maviş bunlar özel isimdi. Beşincisi dağ, deniz adları da çocuklar özel isimdir. Akdeniz, Ağrı Dağı, Ege Denizi, Karadeniz, Marmara Denizi. Burada gördüğünüz gibi Ağrı Dağı iki kelimeyle yazılıyor bakın. İki kelimeyle yazıldığı zaman özel isimler her kelimesinin başını büyük yazacağız. Ağrı'nın A'sı da büyük, dağın D'si de büyük olacak çocuklar. Eğer özel isimler iki kelimeden oluşuyorsa iki kelimesinin de baş harfi büyük yazılır. Altıncısı bayram adları da özel isimdir. Cumhuriyet Bayramı, Kurban Bayramı, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Dini bayramlarımız neydi? Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı. Özel isimdir çocuklar.
Özel isimlerin iki önemli özelliği vardı. Şimdi bunlara bir bakalım. Özel isimlerin baş harfi her zaman büyük yazılır. Çocuklar cümlenin neresinde olursa olsun büyük yazılır. Cümlenin başında da ortasında da sonunda da olsa büyük yazılır. Ben İzmir'de doğdum. Bakın burada İzmir'de kelimesi özel isimdir. İzmir özel isim olduğu için çocuklar baş harfi büyüktür. Bakın İ büyük yazılmış. Ortada olmasına rağmen. İkinci cümlemize bakalım. Vedat Karabaş ile oyun oynadı. Burada iki tane özel isim var. Birisi insan ismi olan Vedat, birisi de genelde köpeklere konulan Karabaş ismi. Vedat'ın V'si zaten özel isim büyük olacak. Bir de cümlenin başlangıcı olduğu için cümleler büyük harfle başlar. Karabaş'ın K'si de büyük bakın çocuklar. Özel isimdir. Hayvanlara verdiğimiz isimler. Özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. İkinci özelliğimiz de bu. Örneğimize bakalım. Saruhanlı'dan kitap aldım. Saruhanlı bir ilçe ismidir. Şehir, ilçe isimleri, cadde, sokak, mahalle isimleri her zaman özel isimdir. Saruhanlı'dan. Dan burada bir ek olduğu için çocuklar kesme işaretiyle ayrılır. İkinci cümlemize bakalım. Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. Burada iki tane özel isim var. Birincisi Türkiye, ikincisi Ağrı Dağı. Evet, Türkiye'nin dediği için çocuklar, nin burada bir ektir. Bu kelimenin esas hali Türkiye'dir. Türkiye. Evet, adı, ismi Türkiye'dir. Nin eki geldiği zaman kesme işaretiyle ayrılır. Ağrı Dağı da özel isimdir. Ağrı Dağı'dır dediğimde ek geldiğinde kesme işareti mutlaka ayıracağız. Bu önemli bir özelliktir. Gelelim tür adına. Tür adı, cins adı. Aynı türden birçok varlığın ortak adlarına tür adı, cins ismi denir çocuklar. Aynı türden varlıklardır bunlar. Yani bir türün ismi birden fazla sayısı vardır. Sayısı birden fazladır. Özel isimler bir taneydi ama tür adları birçok vardır. Etrafımıza baktığımızda çok görürüz. Örnek olarak kuş. Kuş. Kuş deyince aklımıza ne geliyor? Kanatları olan, uçabilen canlıları biz kuş diyoruz. Ben size şimdi gözünüzün önüne bir kuş resmi getirin dediğimde siz kiminiz diyecek ki ben muhabbet kuşu getirdim. Kiminiz papağan diyecek, kiminiz martı diyecek, kiminiz leylek diyecek. Bir sürü kuş vardır. Türün adıdır çünkü. Cins ismidir. Tür adıdır bu. Araba. Araba da çocuklar tür adıdır. Cins ismidir.
Çünkü ben size araba getirin gözünüzün, araba resmi getirin gözünüzün önüne dediğimde mutlaka büyük bir ihtimalle kendi arabanız varsa o arabanız aklınıza gelecektir. Etrafımıza baktığımızda dışarıya bir sürü araba görüyoruz. Orman, birçok ağacın olduğu yer orman. Ev, ev deyince genelde kendi evimiz, oturduğumuz ev var, bir sürü ev var. Koyun, bir sürü koyun var. Bir tür adıdır. Kurabiye, evet, bir çok çeşit kurabiye var. Tuzlusu, tatlısı. Genel adı onların kurabiyedir. Tür adıdır, cins ismidir. Bilgisayar, bir sürü bilgisayar var. Biber, köpek, bir sürü köpek var. Çeşit çeşit, cins cins köpekler var. Tür ismidir çocuklar, cins ismidir. Tür isimlerini ayırmak için çok önemli bir nokta. Özel isimler dışındaki tüm isimler cins ismidir çocuklar. Biz özel isimleri biliyorsak özel isimler dışındaki hepsi cins ismi oluyor. Şimdi bir örnek yapalım, alıştırma yapalım. Aşağıdaki isimleri özel isim ve cins ismi olacak şekilde sınıflandıralım. Dondurma. Dondurma özel ad mıdır, tür adı mıdır? Çocuklar, dondurma tür adıdır. Çünkü niye? Dondurma deyince çileklisi var, muzlusu var, sütten ve soğuk sütten yapılan, soğuk yenen bir yiyecektir. Yazın bizi serinleten bir yiyeceğin adıdır dondurma. Genel bir addır. Çorap. Çorap özel ad mıdır, tür adı mıdır? Çorap da tür adıdır çocuklar. Çünkü çorap nedir? Ayağımıza giydiğimiz giysinin adı çoraptır. Evet. Bir sürü çorap var. Sayısı çok, çeşidi çok. Fil. Fil özel ad mıdır, tür adı mıdır? Fil de bir tür adıdır çocuklar. Cins ismidir. Çünkü bir sürü fil var. Eğer bir filim olursa ben ona bir isim takarsam özel isim olur. Ama fil deyince tür adıdır. Antalya özel ad mıdır, tür adı mıdır? Antalya çocuklar özel addır. Çünkü Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde olan bir şehirdir. Dünyada Antalya dışında aynı ona benzer bir şehir yoktur. Antalya bir tanedir. Bir tane olan özel addır. Evet. Bir sonraki dersimizde alıştırmalar yapacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.